Uygulama tabii önemli yine. Hiç konuşamıyoruz. Mal gibi duruyoruz ama.
Bir soda iç.
Hiçbir şey yapamadık ya.
Nasıl bir kötümserlik bir anda?
Oğlum hiçbir şey yapamadık ya. Hiç konuşamadık ama. Bir çizgi şablonlu falan yapmamız lazımdı. Bir yazacaktık amına koyayım. İlk programlama nasıl olur, hatalar nedir?
Oğlum bu kadar profesyonel bir şey anlatmamıza gerek yok. Kimse izlemeyecek zaten ya.
Çok şeyli girdik ama çok dağınık girdik.
Merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video çekemiyorduk. Bununla ilgili bir bahanemiz yok yani. Kendi tembelliğimizden çekemedik.
Ya onu şey yapmaya gerek yok ya. Direkt girelim. Bugün programlamadan bahsedeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben programlama uzmanı falan değilim. Tamamen kendi yıllar içinde tecrübelerimden öğrendiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Alper de o şekilde. Ben biraz bu işi bayağı zor yoldan öğrendim. O yönden bence biraz konuşmaya hakkım var.
Hata yapa yapa.
Yani çünkü nasıl söylesek olmadı.
Çok mallık yaptık.
Yani yapılabilecek bütün aptallıkları yaparak bu zamana kadar geldim. İlk başta bilmeden aptallıkları yaptım. Öğrendikten sonra da hala şu an yine aynı, tabii ki eskisi kadar değil ama yine aynı hataları kendim bile bile yine yapıyorum.
Hala.
O yüzden bence faydalı olur birkaç bir şeyden bahsedeceğiz.
Bile bile derken bile bile ne demek yani?
Nasıl yani?
Niye bile bile hata yapar oğlum insan?
O ayrı, o benim şeyim.
Hayır, onun nedenini anlat. Psikolojik olarak.
Ya bile bile nasıl hata yapar? Nasıl anlatayım oğlum? Öyle değil mi?
Oğlum bile bile niye bir insan hata yapar? Biliyorsun yanlış olduğunu. Garip bir şey değil mi?
Öyle yok işte, tamam da oluyor, ona bir şey diyemem.
Şey gibi. Mesela programda RP 7 yazmışsın. Kendin yazmışsın.
Evet, kendi yazdığım programa, mesela kendi yazdığım programa uymama, programları sürekli değiştirme, antrenmanı bitirmeme, programı erken kesme, bir sürü yani farklı farklı şey sayılabilir. Bunların yanlış olduğunu biliyorum ama yine de kendi mental sağlığımdan dolayı kendimi hala o konuda durduramıyorum ama eskisine göre tabii çok daha iyi durumdayım şu an.
Oğlum seni deli sanacak insanlar
İlk başladığım zamanlara göre.
Bu şey gibi hani herkesin antrenörü var, bilmem ne muhabbeti var ya. Aslında bilen adam da hata yapıyor.
Yani kendini değerlendirmek çok daha zor.
Bir de böyle senin gibi <laughs> koçluk reklamda aynen.
Biraz şey oldu, koçluk reklamı gibi oldu. Ha. O koçluk reklamına döndü. Tabii kişiden kişiye mutlaka değişir. Kimi insan kendini daha düzgün, tarafsız değerlendirebiliyor. Ben o konuda biraz her zaman daha sıkıntılı oldum. Mesela Alper bana göre o konuda çok daha iyidir. Başladığımızdan beri, başlangıçta özellikle çok uğraştı yani. Bak böyle yapma, şunu yap, şunu bitirme, işte şu antrenmanı bitir, işte RP'ye uy, şunu uy. Yani onu öğrenmem bayağı bir tabii yavaş yavaş değiştirdi.
Ama biraz değiştirdim o şeyi.
Yani o yüzden kendi tecrübelerimizden bahsedeceğiz. Ondan sonra
Ona şu an değinmeyeyim. Sadece yapılan basit böyle Spora yeni başlayan, powerlifting olsun, fitness olsun, genel yapılan mallıklar direkt.
Tamam. Ya o da olabilir ha. Yarabiliyor.
Belki.
Dur şey yapalım. Ya şöyle yapalım.
Ben
Arkadaşlar selam. Bugün genel programlama ile ilgili birkaç bir şey kendi tecrübelerimizden, kendi şu ana kadar yaptığımız hatalardan, onlardan bahsedeceğiz. Genel olarak vücut geliştirme, powerlifting, strongman aslında hepsi için geçerli olabilir.
Strongman'la alakalı oğlum, ona girmeyelim strongman.
Nasıl oğlum? Hepsi powerlifting, strongman işte. Yani branş olarak tabii ki powerlifting ağırlıklı daha çok konuşacağız. Ama hepsi için geçerli. Onlarla ilgili temel şeylerden bahsedeceğiz. Şunu söyleyeyim, ilk başta o zaman şöyle başlayayım. Yeni başladıysanız bu işe mutlaka bir tane hazır program bulun. Doğru mu? Bir antrenörünüz yoksa mutlaka bir hazır program bulun ve programa uyun.
Evet.
İlk birkaç sene hangi programı yaparsanız yapın mutlaka gelişim sağlarsınız.
Evet.
Yani neredeyse bütün programlarda size gelişim sağlar.
Çok boktan değilse, aşırı kötü değilse.
Daha fazla daha az gelişim sağlar. Bir süre sonra ilerleyen zamanda artık yine hazır program kullanabilirsiniz ama bu sefer programı dizayn etmeye başlayabilirsiniz. Kendi içinde. Doğru mu?
Evet. Ya da bir koçluk.
Tamam. Koçluk ya da bize yok.
Ya da bize
Tamam. Yani mutlaka bir hazır program bulun. Mesela powerlifting o konuda daha bilinçli powerlifting camiası. Ha.
powerlifting'de o sürekli egzersiz değiştirme olayı olmuyor.
Evet.
Adam zaten squat, bench press, deadlift yapması gerektiğini biliyor.
Evet. Ya bir de başlayanlarla ilgili mesela powerlifting'e başlayanlarda daha çok, daha iyi aslında hazır programlar var. Mesela işte Furkan olsun Ağırsağlam, mesela Deha'nın programı var. Yurt dışında bir sürü örnekleri var. Powerlifter'lar daha çok programlı gidiyor. Yeni başlayanlar. O vücut geliştirme, evet daha bilinçliler o konuda.
Biraz daha bilinçliler.
Yeni başlayan vücut geliştirmede biraz daha bence kirli bilgi daha fazla var. Şunlar var mesela en çok benim duyduğum kas tekrar saymaz, pump'ı yakala, hisset.
Aynen. Pampa yakala.
Aslında bunlar bir yere kadar mantıklı olabilir ama sizin bir belli bir programla gitmeniz lazım. Kas tekrar saymaz ne demek? Küfür edeceğim şimdi.
<laughs> Kas tekrar sayıyor mu?
Kas tekrar saymaz ne demek? Sonuçta belli bir antrenman hacmi zaman içinde artacak bu. Bir tekrar aralığı, sizin bu elinizde bir program, bir şeyiniz yoksa açıkçası doğru düzgün gelişemezsiniz. Mesela diyecekler adam 55-50 santim kolu var. İşte vücut geliştirmeci. O mu biliyor, sen mi biliyorsun?
Ben biliyorum. Falan şey var ya, ben biliyorum.
Ha?
Hayır, az zorladığını.
Şimdi mesela bahseden adamlar var. Adama bakıyorsun, adam belli bir ilaç kullanmış, vücudu iyi görünüyor. Zaten belli bir genetiği varsa ilaç kullanan herkes iyi görünür. Başka bir ihtimal yok. O adamın illa doğru söylediği anlamına gelmez. O yüzden her zaman yazılı bir programınız olması lazım. Antrenman hacminiz, hareketleriniz belli olması lazım. Ve evet, takip etmeniz lazım.
Kiloları vesaire takip etmeleri lazım.
Zaten powerlifting'de böyle bir sıkıntı olduğunu ben düşünmüyorum.
Powerlifting'de bu mutlaka daha az.
Yani çok azdır şeye göre.
Evet, daha az. Yani mutlaka bir planınız olması lazım. Kas tekrarda sayar, şiddeti de hesaplar, antrenman hacminizi. O yüzden bunu yapmak zorundasınız.
Şey var ya, sürekli egzersiz değişmesi, senin onunla ilgili müthiş lafını söyle.
Hangisi?
Hareketin değişmesi lazımdı, için yaptım.
Evet.
Söyleyemedim.
Yani o şöyle bir şey var. Mesela vücut geliştirmede de çok vardır. Powerlifting'de de bu yapılabilir. İnsanlar şey düşünüyor. Belli bir hareketi yaptım bir süre. Ondan sonra bu hareket artık işe yaramayacak. Bu aslında çok saçma bir şey. Zaman içinde sizin gelişmesi gereken, değişecek olan sizin kaldırdığınız yük.
Hareketin değil, yükün değişmesi lazım.
Evet. Sürekli aynı hareketleri yapıp yine gelişebilirsiniz. Ama zaman içinde progressive overload yapmak zorundasınız. Progressive overload'u farklı şekilde de yapabilirsiniz. Tekrar, şiddet, ondan sonra tempolar. Bu da progressive overload'a girer. Yani sürekli hareketleri değiştirme bu tamamen yanlış. Powerlifting'de bu çok yok zaten.
Zaten şimdi araştırma falan onlara çok girmek istemiyorum. Çok bildiğim konular değil ama <laughs> mesela Brad Schoenfeld araştırmasını yapmış. Sürekli egzersiz değiştirmek aksine daha kötü etkiliyor. Yani eşit de değil. Biraz daha kötü etkilemiş gelişimi.
Yani tabii zaten sürekli egzersiz, yani o yüzden başta söylediğim, yani benim tavsiye edeceğim, mutlaka bir tane programınız olsun. Programın kilolar, antrenman hacminiz, yaptığınız şeyin tamamen bir planlı olması lazım. Sürekli egzersiz değiştirmeye çalışmayın. Powerlifting için mesela ne söyleyebiliriz?
Aynen.
Powerlifting'de daha çok yapılan hatalar ne var mesela? RP'lere uymamak. Doğru mu? Mesela en temel şey.
Çok kendini çok zorladığında çok gelişeceğini sanmak diyebilir miyiz? Sürekli yüksek RP'de.
Evet, powerlifting'de mesela şöyle bir durum var. İlk başladığınızda kendinizi daha zorlarsınız. Aslında kendinizi daha az zorlarsınız ileri seviye bir sporcuya göre. Ama daha yüksek RP'lerde çalışabilirsiniz. Bir süre sonra mesela ben genelde 4 gün 5 gün bench press yapıyorum. Yani 5 gün bench press yapıyorum. Ben diyelim haftada 40 set, bazen 50 sete kadar da çıktığım oldu. Bench press yapıyorum. Ben bunların hepsini RP 8, 9 zaten yapma ihtimalim 0.
Sıfır. Senin sıfır.
Öyle bir şey. Evet. Bunu zaten bu şekilde yapamazsınız. Yeni başladığınızda daha az iş ve daha iyi, daha yine gelişebileceğiniz için RP'ler biraz daha yüksek olabilir. O ilerleyen zamanda tabii karar şey yapacağınız şeyler. Başka? Vücut geliştirmede de powerlifting'de de geçerli. Powerlifting'de asistanları. Bence çok fazla bir kas grubuna asistan yapmaya çalışmayın. Yeni başladıysanız bence buna fazla ihtiyacınız yok. Çünkü her harekete başladığınızda sizin odağınız dağılacak. Hepsinde bir ayrı bir ısınma gerekecek. O yüzden bence çok fazla hareket yapmaktansa daha az hareketi daha iyi yapmaya odaklanın. Powerlifting'de de mesela diyelim bir SBD günü yaptınız. Sırt yapacaksınız. 4 tane sırt hareketi.
O dördüncü sırt hareketine geldiğinde verim alabilecek misin sen? Her seferinde farklı bir setup, her seferinde belki bir daha ısınman gerekecek. O yüzden bence asistan sayısını çok fazla tutmamaya çalışın.
Evet, başka bir konuya daha değinelim.
İlk başladığınızda bütün programlar işinize yarar. Doğru mu?
Tabii çok boktan değilse.
Tabii genelde, neredeyse genelde çoğu program işinize yarar ilk başladığınızda. Bir süre sonra ya bir antrenörünüz de olabilir. Kendiniz programlama yapacaksanız bence ilk başta powerlifting'de hazır programların üzerinde oynamaya başlayın. Powerlifting için.
Evet, direkt yazmayın program.
Evet, direkt baştan sona yazmayın. Bir şablon alın. Programlarla ilgili mesela bana da soran oluyor. Yani şunu ekleyeyim mi, bunu ekleyeyim mi? Bunlar tabii belli mantık çerçevesinde eklenebilir. Bence hazır bir şablon program alın. Biraz daha tecrübelendiniz. Orada değişiklik yapabilirsiniz. Yani illa ağır gün squat mesela, bu da bir program dizaynıdır. Ağır gün squat illa son gün olacak diye bir şey yok. Bunu farklı güne alabilirsiniz. Ondan sonra şey olabilir, o gerçekten oluyor. Mesela bir süre sonra mutlaka sakatlıklarınız başlayacak. Doğru mu?
İleri seviye. Şimdi insanları böyle korkutma ama.
Evet. İleri seviye sporcu. Yani sakatlıklar derken bunlar illa evet çok ciddi sakatlıklardan bahsetmiyorum.
Olabilir yani.
Sakatlıklar olacak. Genel olarak farklı bazı hareketleri yapmak daha zor olabilecek. Bunları değiştirebilirsiniz.
Allah. Evet. Bugün bahsedeceklerimiz genel olarak bunlardı.
Yani çok bir şeyden bahsetmedik. Unuttuklarımız da olmuştur mutlaka.
Bir kağıda yazsaydık.
Bu videoyu biraz daha şey gibi oldu.
Muhabbet.
Yok, alışkanlığımızı geri kazanalım. Video çekmiyorduk.
Aynen.
O yüzden öyle bir kısa video yapalım dedik.
Şu an saat 8. Akşam Joshua Usyk maçı var.
Tamam.
Bir tahmin de yaptık. Tahminin nedir yani?
Ben 11. round
Tahminin nedir yani?
ben 11. roundda Usyk'in knockout'la alacağını düşünüyorum ama biraz riskli bir tahmin aslında. Usyk'in boks tarzına bakınca daha çok çoğu kişi puana gideceğini düşünebilir.
Bence de puanla kazanacak. Joshua knockout da edebilir. Çok böyle tehlikeli, sakat.
Joshua knockout edebilir. Şöyle de bir şey var. Joshua'nın kilosu kaç çıktı? 110 kilo çıktı.
110,5 galiba.
115 kilolar da çıkmıştı. Biraz kilo düşmüş. Büyük ihtimalle o da 12 round dövüşmeyi düşünebilir ama ben hiç mantıklı bir şey olacağını düşünmüyorum. O yüzden evet, çok mantıksız olur bence Joshua adına.
Onun adına.
Ben Usyk'in kazanacağını düşünüyorum. 11. roundda knockout'la. Sen?
Ben de büyük ihtimalle Usyk puanla kazanır. Bir de belki kazanmasını istediğimiz için de böyle düşünüyor olabiliriz.
Yo, öyle çok şeyim yok.
Ben Usyk'i tutuyorum ya.
Ya ben de Usyk'i destekliyorum. Joshua'nın bayağı kötü bir boksör olduğunu düşünüyorum.
Teknik olarak falan.
Tekniği çok kötü değil ama mental olarak özellikle bayağı kötü bir boksör yani. Bir ağır siklet şampiyona bence hiç yakışmayacak bir karakter. O yüzden ben Usyk'in kazanacağını düşünüyorum.
Bakalım videoyu yayınladığımızda görürüz.
Tamam.
O zaman video bu kadardı. Başka videoda görüşürüz.
Tamam.
Sen de söyle oğlum.
Görüşürüz.